Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FrediSaalAnimations'ın The Try... ne? The Triomigos Stealing Wheat Minecraft Animations'ı izliyoruz. Arkadaşlar biliyor musunuz? Her gün, her gün işten gelip e, o işin yorgunluğuyla her gün bu kanala video çekmek ve enerjik olmaya çalışmak e, cidden o kadar kolay değil ya. E, bundan önce bir video vardı ama bir buçuk dakika o kadar kısa bir şey e, izlemek istemedim. O yüzden şimdi bunu izliyoruz. Ya da neyse bonus olarak bunu da en son izleriz. Neyse hemen bakalım. Biraz sesli gibi ama herhalde birazdan düzelir. Evet, ilk zamanlardaki introsuna bu arada cidden bayıldım arkadaşlar. Buğdayla ilgili bir şey, tarlayla ilgili olsa gerek. Hayvanlar <laughs> hayvanlar bir şeyin peşinde. <laughs> Hayvanların böyle düşünebildiğini görmek gerçekten çok korkutucu. Aa, bir de iki ayak üstünde duruyorlar.
Hey chicks, how you doing? Any plans for tonight?
Allah, ne yapıyorsun sen ya?
No! Move your butt over here now!
Aa, çok çok iyi ya gerçekten. Çalacak mısınız? O iyi olabilir ama at gördüm ben. Domuzun buğdayla ilgilenmemesi gerekir.
Huh?
Aa, domuzcuk ne düşünüyor lan? Bir şeyler düşünüyordu ama emin değilim. Ne yapacaksın?
Hmm, we need to get up there. Somehow.
No problem, guys. Let's steam. We can do this.
<laughs>
But did you see the farmer? What if he sees us?
You're right, Fred. You take care of this. I'll keep an eye on the situation while Fan is stealing the wheat.
Çok tatlı olmuş gerçekten. Zavallı adam iki dakika uyku şey yapamıyor. Fark ettin mi at? Gerçekten atın size baktığını görmüyor musunuz? Abi ata bak ya, insan sahibini uyandırır. <laughs> Arkadaşlar içeri çekiyor. Hmm. Madem bu kadar kolay yukarı çıkabilirdin, niye böyle yaptın?
Okay, let's go.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Tarlayı bozuyorlar ya. Adam bunu yapmak için kim bilir ne kadar uğraşmıştır. Oo. İnek ve at arasında bir kavga olabilir.
Evet, atın onu paylaşacağını sanmıyorum inekçik. Sizin envanteriniz mi var lan? Oo. Abi geri yatmaya devam ediyor. Atının vücudunu gördü ve geri yatmaya devam ediyor. Demir golem onlara saldırmaz büyük ihtimal.
Hide! Everyone hide!
<laughs> Suyun içine girdiler. Su o kadar derin olmamalı. Bir şeyler fark edecek misin demir golem? Bu beni ilgilendirmez deyip gidecek misin yoksa? <laughs> Bu benim sorunum değil. Bu kimin sorunuysa başkasının sorunu. <laughs> Aa. Aa, gerçekten böyle farklı türlerin bir arada çalıştığını görmek çok güzel. Ayrıca çok tatlı olmuş suratları.
Let's get everything and leave.
Ama konuşma olmasını tercih, tercih etmezdim pek. Aa evet, şimdi başınız belada. Aa, gitmişler bile. Atını suçlayacak değil mi?
Who stole my wheat?
Aa, Herobrine. Merhaba Herobrine. Atın hiçbir şey yapmadı.
You stole it.
Atın hiçbir şey yapmadı. <laughs> Aa, çok güzel olmuş. Evet, biraz vaktimiz var, diğerini de izleyeceğim. Freddy her seferinde havaya uçuyor. Canavar Partisi diye okudum. Ne olduğunu çok merak ediyorum. Aa, gerçekten de öyle. Oo, suratları oldukça çirkin. <laughs> Abi. Çok iyi. Abi satranç tahtasına bak ya. Sizin elleriniz yok. Nasıl oynuyorsunuz onu? Evet, Nether'dan, End'den, her yerden gelmişler. Ghast oradan nasıl çıktı hiçbir fikrim yok. İnsanlar, burada olmamanız en iyisi. Sakın partiye zarar vermeyin. Oo! Bir şeyler oluyor. Ne oluyor? O ne lan? Bir şey. O neydi? <laughs> Herkes kolay zavallı iskelet. Lan ne güzel eğleniyorduk. Ne oldu? Oh aman Allah'ım, o ne? Ben de korktum. <laughs> Zavallı Ghast. Evet, pastada gözüm vardı zaten, biliyorum. Creeper'ı korkutursam patlar demeye kalmadı.
O korktukları şey neydi? <laughs> İnanmıyorum.
<laughs> Well, that was fun, huh?
Ay, inanmıyorum. Zavallı canavarlar. <laughs> Arkadaşlar. Aa, çok iyi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FrediSaalAnimations'ın iki tane videosuna tepki verdik. <laughs> Abi ikisi de birbirinden çok iyi olmuş. Bir öncekinde bu üçünün e, nasıl bir araya geldiğini görmüş olduk. Aa, aynı zamanda canavarları korkuttukları için parti mahvoldu. Gerçekten çok üzüldüm. <laughs> Burada da e, buğdayı niye aldıklarını hiç bilmiyorum. Hani tamam, inek buğdayı yiyor olabilir ama diğerleri neden buğdaya ihtiyaç duysun onu bilmiyorum. Aa, ama gerçekten çok güzel olmuş ve basit şeyler ya gerçekten. Savaşa, aksiyona gerek yok. Böyle basit şeyler bile çok güzel animasyona neden olabiliyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamışsınız. Çok sevinirim. Görüşmek üzere.